Sevgili Pınar, önce tanımayanlar için kendini tanıtırsan, son Türkiye Best Model güzelisin.
Merhabalar, ben Pınar Güve. Son Best Model güzeliyim. Yani taç bende kaldı 36 yıldır. Elden ele gezen taç bende kaldı. Onun ayrı bir heyecanı, farklı bir duygusu var. Öyle, ya iki üniversite bitirdim. Normalde hani harita kadastro ve çevre mühendisliği bitirdim ama Best Model'dan sonra bu işi profesyonel olarak çok kaliteli bir şekilde üzerine katarak da sektörde en iyi şekilde ilerlemek istiyorum.
Şunu soracağım, hep eski manken ama yeni mankenler podyumdan çok daha çok televizyon, dizi, sinemayı mı düşünüyor?
Ya şöyle, ya sektörde sadece ben bir bütün olarak düşünüyorum bu modellik, sunuculuk ayrı bir şey kategori olarak düşünmüyorum aslında. Görsel sanatlar olarak hepsini bir bütün olarak düşünüyorum. Bu yüzden insanlar sadece modellik yapmayıp sunuculukla, oyunculukla da bunu pekiştirmeyi, birleştirmeyi düşünüyorlar. Ben de onu düşünenlerdenim aslında. Ben de bir bütün olarak düşünüyorum bu sektörü.
Peki kendi mesleğini devam ettirmek istiyor musun ya da hepsini bir arada mı yapacaksın?
Yani şu anlık ben sadece modellik ve oyunculuk üzerine yoğunlaştım. Bakalım. <laughs>
Şunu sormak istiyorum, örnek aldığın yurt dışından, yurt içinden oyuncu, manken kim?
Ya model olarak örnek aldığım kişiler Kendall var, herkesin bildiği. Bella, Cici kardeşler var. Onların sektörde güzel yer edindiğini düşünüyorum. Bir de Türklerden de söylemeden geçemeyeceğim. Çağla Şikel'i ben de beğeniyorum. Hani ve sunuculuk kısmında da gayet başarılı buluyorum. Öylesi kaliteli duruşlu modellere de ihtiyacımız var.
Peki bundan sonraki hedeflerini hemen kısaca sorayım.
Ya şöyle ben oyunculuk alanında da kendim hani şöyle demedim size. Hani hepsini bir bütün olarak düşünüyorum dediğimde aslında amacım şey değil. Hani ben modellik yapıyorum, modelim, oyunculuk yapıyorum, oyuncuyum değil. Ben iki yerden oyunculuk eğitimini de tamamladım. Hani kendimi o yüzden de daha şey görüyorum, bu sektöre daha yakın hissediyorum. Sadri Alışık Kültür Merkezi'nden de eğitimimi tamamladım ve aslında ben bir şey daha söyleyeceğim. Erkan Özerman ya vefat ettikten sonra son tacını bana devretmişlerdi. Ayla Algan da son dersini bana verdi. Ondan da bir ders alıyordum. Yani son dersini bana verdi. Ertesi gün vefat haberini aldık. Onun da ayrı bir hani drama ama trajikomik oluyor. Öyle. Öyle bir şey anım da var yani.
Sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayatına başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Tamam, yeter ama. İşte ben korktum, sonra röportajda. Var ya biraz böyle.